Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargo açılımı yapıyoruz. Şimdi benim tablet kalemi istiyordum ben. Tablet kalemi aldım. Tablet kalemi istiyordum arkadaşlar. Ben tablet kalemi aldım. Şimdi sizler için sizlerle beraber açacağız. Şöyle. Şöyle ben arka kamera yapayım. Hemen. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü daha bugün yeni geldim. Çok heyecanlıyım. Arka kamerayı açmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Açıyoruz. Şöyle dik dursun bu. Tamam. Açıyoruz. Şöyle. Açtım. Kargonun kargo nereden açıyor? Yırtarak açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çünkü açıl lan. Açılmıyor. Allah. Allah Ekber. Şükür açıldı. Tamam, yırttım. Burada resmi var. Ay. Hemen açmak istiyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Ay. Çok korkuyorum şu anda. Ay, kutusundan çıkartacağım. Burada. Şu patlaklı şeyler, onlarla sonra oynayacağım. Bakın burada. Onlarla sonra oynayacağım. Ama ilk önce şunu denemek istiyorum. Allah'ım inşallah. Yanlış yerden açmıyorumdur. Yanlış yerden mi açıyorum? Nereden açıyorum? Allah'ım nereden açılıyor? Ay. Açıyorum. Ben bayıldım. Çok güzel. Bakayım oluyor mu? Şu anda olmuyor. Bir herhalde.